Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 21 Temmuz Pazar günü akşam İzmir altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Gündüz İstanbul tahminleri de bir önceki videodan kanalımızda yayınlandı. İzmir'de de tıpkı İstanbul gibi 9 koşu var. 2 altılı ganyan bulunuyor bültende. Dolayısıyla tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyoruz. Gelelim İzmir yarışlarına. Birinci koşuyla birinci altılı saat 17.15'te başlayacak. 3 yaşlı İngilizler şart 4 2200 metre kum pistte. Birinci atımız burada 8 numaralı Matt Murdock olacak. 54 kiloyla Nevzat Avcı ile Daredevil temsilcisi son yarışını kazanmıştı. İlk atımızdır. Rakibi yine bir baba kardeşi, yine Daredevil temsilcisi olan 6 numaralı Burhaniyem olur Erhan Aktuğ'yla. Onun dışında Kaneko yavrusu 5 numaralı Rent Rover Ali Can İnci ile 3. atım. Ve son olarak da 1 numaralı Canan Can diyorum. Burada aprantisi Enes Üstün'le sürprizde. Sıralama bu koşu için 8-6-5-1. 8-6-5-1. İkinci koşuya geçtim. 2 yaşlı İngiliz taylarına Maiden 1200 metrelik yarışında. Burada 3 atı sizlere önereceğim. Daha doğrusu 3 tayı. 5 numaralı Tizona Mustafa Çiçek'le ilk atımız. Rakibi yeni start alacak olmasına rağmen 2 numaralı Dark Prince Kadir Tokaçoğlu'yla yazmayı düşündüğüm bir başka isimdir. Onun dışında yine yeni start alan bir başka isim 4 numaralı Last Storm'da Nevzat Avcı'yla diğer bir şans vereceğim isim. Sürpriz anlamında sıralama 5-2-4. İkinci koşuda 5-2-4 diyoruz. Üçüncü koşuya geçiyoruz. Yedili Plase de bu koşuyla başlıyor. 2 yaşlı İngiliz taylarına şart 4200 kum yarışı. Ekürleri tek at gibi görürsek aslında 3 at koşuyor gibi de düşünebiliriz. Dolayısıyla %33 şansımız var ve tekimiz burada olacak tabii ki 4 numaralı Süslücan Görkem Özçelik'le banko olarak tutuyoruz bu safkana hem 7'li plase hem 1. altılının 3. ayağı için. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya geçiyorum hemen. Dördüncü koşu saat 19'da 3 yaşlı İngilizlerin handikap 15 1300 metre çim pist yarışı, zor bir yarış olduğunu düşünüyorum. Sıralamayı hemen söylemek istiyorum. 2 numaralı Wings of Gold İbrahim Sefa Söğüt'le ilk atımızdır burada. Rakip olarak 3 numaralı Tarquinio Sercan Tırpan. Daha sonra 4 numaralı Baba Merdo Onur Yıldız. 6 numara burada Mankunin Bedi Nevzat Avcı ve son olarak 8 numara Gözgöz Serkan Alican İnci. Sıralama 2, 3, 4, 6, 8. 5. koşuya geçtik. Şart 4 yamak 1 yani apranti yarışı, 4 yaşlı Araplar 1900 çime çıkıyorlar. Burada ise favorimiz 4 numaralı Son Aktaş İbrahim Sefa Söğüt aprantisiyle ilk atımızdır. Rakip olarak 9 numaralı ekürlerden Ponçik Tayı ben ilk etapta düşünmekteyim bu safkana. 9 numaranın ekür avantajı da var. İsmail Gün biniyor. Onun dışında 6 numara burada Voda Sinan Akşın. 11 numara Kamber Bey Oktay Kızıldaş.
Ve son olarak da apranti yarışı, burası biraz zor yine ilk ayak gibi. 3 numara Umay Kızım diyorum. Burada İsa Yıldırım'la. Sıralama bu koşu için, 5. koşu için İzmir'de 4, 9, 6, 11 ve 3. 6. koşuya geçtim. İzmir Jandarma koşusu kısa vade 8, 4 yukarı Araplar 1700 çime çıkıyorlar. Burada 5 numaralı Tunç Siperi Kadir Tokaçoğlu'yla ve 1 numaralı Pıtır Mustafa Çiçek'le. Bu iki at yeterlidir. Bu iki attan duruma göre birini tek de geçebilirsiniz. Şimdilik biz ayırt edemedik. 5 ve 1 iki atla geçtik bu yarışı. 7. koşu şart 4, 3 yukarı İngilizler 1200 çimde start alacaklar. Bu koşuda favorimiz 2 numaralı Samurai Kajiki son yarışını kazanırken de banko vermiştik. Nevzat Avcı ile bir kez daha ilk atımızdır. Rakip olarak bu sefer 5 numaralı Full Throttle Bekir Mert Marık'la sürekli istikrarlı koşan bir isim. Kum çimi ayırt etmeksizin yazılır 5 numara rakip olarak. Son olarak da 3 numaralı Crazy Amazon diyorum Eren Aktuğ'yla. Sıralama 2, 5, 3 şeklinde oldu bu yarışta. 8. koşuya geldik. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 kum. Tekimiz burada 2 numaralı Can Ayvalık Onur Yıldız'la kazanmasını bekliyorum. İyi bir safkan, iyi bir orijin. Son yarışındaki ikinciliği de bu gruba göre bir hayli farklı. 2 numara tekimiz diyoruz 8. koşuda. İkinci altılar için. Ve son koşu handikap 16, biraz zor bir yarış. 4 yukarı Arap atları 2000 çime çıkıyor. Bu tarz uzun mesafeli handikap 16 yarışlarda genelde hafif kilolu handikap puanı düşük atlar biraz daha şanslı olur. O yüzden bizim de önceliğimiz 9 numaralı Mir Kartalı burada Nevzat Avcı ile 55 kiloyla, rakibi ekürlerden 8 numaralı Demir Koza Eren Aktuğ'yla, daha sonra 6 numaralı Bertan Mustafa Çiçek ve son olarak 12 numaralı Sufle Onur Yıldız. Sıralama 9, 8, 6, 12. Evet, bu şekilde 9 koşuyu da kısaca sizler için özetledik. Eğer not alamayanlar varsa videoyu geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. İki program ne güzel. İstanbul'da tabii daha çok açık yarışlar var gündüz. Ben İstanbul'u tercih edeceğim büyük bir ihtimal. Ama yine de İzmir'de fena değil bir program. Güzel bir program hazırlanmış açıkçası. Tercih sizin. Son karar sizin. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi pazarlar dilerim. Bol şanslar.